Döngüleriyle ilgili bugün sorularımızı yapalım istedik coğrafya dersi olarak. Şimdi bakalım neler soruluyormuş bu tip sorularda. Daha çok özellikleri canlıların dağılışında önemli rol oynar. Örneğin bazı türler yıkanmış toprakları, bazı türler ise nasıl toprakları seviyormuş? Kireçli toprakları seviyormuş. Bize de soruda demiş ki buna göre yıkanma oranı fazla olan topraklara uyum sağlamış olan, yani adaptasyon göstermiş bir bitki acaba hangisinde daha çok yaşar ya da yaşamalıdır diye bir soru. Bu tip sorularda şimdi bizden istediği toprak yıkanma oranının fazla olduğu toprak. Ek bir bilgi olarak verelim. Laterit bir toprak istiyor bizden. Dolayısıyla hemen ben ne yapmam gerekiyor? Bu tip sorularda genellikle ekvatoru hemen çizmemiz gerekiyor. Avustralya kıtasını alıyorsunuz. Oradan arkadaşlar hemen ekvatorunuzu çiziyorsunuz. Ekvatoru çizdiğiniz zaman, yani Endonezya, Malezya adalarından bir ekvator çizdiğiniz zaman ekvatorun çok yağışlı olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla buranın toprakları yıkanması için neye ihtiyacı var? Yağmura ihtiyacı var. Dolayısıyla cevabımız bir oluyor. Ama diğer yerlere de bir bakın. Baktığımız zaman şunu görüyoruz arkadaşlar. Diğer bütün verilen yerlerin çöl olduğunu görüyorum. Nereden anladım? Ee, Asya'nın iç kısımları, işte bizim Orta Asya'dan koptuk geldik, bozkırlarımız ve çöl bölgelerimiz arkadaşlar. Dolayısıyla üç numaralı alan Afrika'nın Büyük Sahra'yı vermiş zaten. Dolayısıyla tamamen çöl alanı. Ee, Avustralya'nın içi Victoria Çölü'nü vermiş arkadaşlar ve iki numaralı alanı da işte, e, Dönence Çölü olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız yıkanmış oranı buydu diyoruz. Diğer soruya baktığımız zaman soruda diyor ki yerleşme, sanayi ve tarım gibi beşeri faaliyetler yaban hayatı alanlarını daraltmakta. Yani yaban hayatı dediğimiz doğal çevreye zarar vermekte, doğal hayatı ne yapıyoruz? Zarar vermektedir. Zaten insanın yaptığı her faaliyet ekosisteme ve biyoçeşitliliğe ne yapıyor demiştik? Zarar veriyor demiştik. Bunu böyle bilelim arkadaşlar. Bu durum aşağıdaki bölgelerden hangisinde daha belirgindir? Şimdi belirgin olması için benim daha çok insanın olduğu, çünkü yerleşme ve bir sanayi, dolayısıyla insan ve tarımın olduğu bir yeri bulmam gerekiyor. Şıklara baktığım zaman Labrador, Büyük Göller, Kanarya, Kamçatka ve Korsika Adası'nı vermiş. Bana en böyle sanayinin çok geliştiği bir yer olarak hangisi karşıma çıkıyor? Büyük Göller bölgesi çıkıyor.
Büyük Göller Bölgesi Türkiye ile alakası olan bir yer değil. Bizim bölge, bizimkisi Göller Bölgesi. Küçük bir bölge. Burası Büyük Göller Bölgesi arkadaşlar. Büyük Göller Bölgesi nerede derseniz Amerika'da arkadaşlar. Amerika kıtasında Kanada ile Amerika arasındaki kocaman bir alan. Burada birçok göl var ve burası Avrupa'ya yakın olan kısmı olduğu için Amerika'nın oldukça nüfuslu, sanayinin çok geliştiği bir alan. Dolayısıyla nüfusunun çoğunluğunun burada bulunduğu bir alan olarak aklımızda kalacak. Dolayısıyla sanayinin, tarımın ve yerleşmenin çok olduğu yer. Diğer yerleri de gene de dünya üzerinde bir bakalım arkadaşlar. İşte nereyi vermiş? Labrador Yarımadası'nı vermiş, şu haritadan göstereyim diye. E, Labrador akıntısından da biraz hatırlayacağımız üzere Kanada çevresinde bir yer arkadaşlar. Dolayısıyla burası zaten Kanada'nın olduğu alanlar çok nüfuslu alanlar değiller. Kamçatka Yarımadası'nı vermiş, gene Asya'nın soğuk yukarı kısımları olduğu için burası değil. Zaten Kanarya Adaları imkansız arkadaşlar. Bunun dışında işte Korsika Adası'nı vermiş Akdeniz'deki İtalya çevresinde. Dolayısıyla arkadaşlar bu da turizm amaçlı nüfusun çok olduğu yerlerden birisi olarak karşımıza çıkmıyor diyoruz. Şimdi bir iki soru daha bakalım. Ee, biyoçeşitliliği etkileyen faktörlerden bahsetmiştik ya diğer seferde arkadaşlar. Biyoçeşitliliği etkileyen faktörleri şöyle ayırmıştık. Bir, fiziki faktörler demiştik. Fiziki faktörler deyince aklımıza işte daha çok iklim, yer şekilleri, toprak yapısı ve ne gelecekti arkadaşlar? İklim, yer şekilleri, toprak yapısı ve su varlığı gelebilir demiştik. Bunun dışında beşeri, yani canlıların oluşturduğu etkiler söylenebilir. Yani biyolojik etkenler demiştik. Bunda da işte insanların etkisi, ne yapıyoruz? Bir yere kanal açıyoruz, biyoçeşitliliği engelliyoruz ya da işte az önce sanayi yapıyoruz, doğal alanı sınırlandırıyoruz gibi. Bir de arkadaşlar diğer bir etken olarak da karşımıza ne çıkıyordu diyoruz? Diğer bir etken olarak da karşımıza e, diğer canlılar dediğimiz faktörlerden bahsedecektik arkadaşlar diyoruz. Diğer bir etken olarak da karşımıza şu çıkacak arkadaşlar. E, paleocoğrafya demiştik. Paleocoğrafya dediğimiz olay ne demekti arkadaşlar? Paleocoğrafya dediğimiz olay e, kıtaların kaymasıyla birlikte işte oluşan bitki çeşitliliği ya da iklim değişikliklerine bağlı olarak bazen suların yükselmesi, yani iklim değişiklikleri dediğimiz olayda işte buzulların artması ya da çoğalmasıyla karşımıza çıkan faktörlerden bahsetmiştik.
Şimdi soru da bize diyor ki geçmişte meydana gelen iklim değişiklikleri gelecekte de iklim değişikliklerinin olacağının işaretidir. Yani geçmişte bu işte neler yaşandıysa Kuaterner döneminde buzul dönemleri yaşanmış ve çok büyük iklim değişiklikleri olmuş mu olmuş? Kaç kere olmuştu arkadaşlar? Dört kere buzul dönemi olmuş. Yani dört kere buzullar elli derece enlemlerine kadar inmişler, sonra geri yükselmişler. Yani yüksek enlemlere doğru kaymışlar. Dolayısıyla bir soğuk dönem geçirmiş. Dört kere soğuk dönem, dört kere de buzul arası dönem olmuş arkadaşlar. Günümüzde diyor gelecekte de buzullaşmadan çok, yani yaşadığımız hayat bize şunu gösteriyor. Gitgide bizim sanayileşmemiz, yerleşmemiz ve doğayı bu kadar fazla tüketmemiz ve çevre kirliliği bize neyi gösteriyor? Bir ısınmanın olduğunu, yani buzullaşmanın tam tersine buzulları ne yapıyoruz? Eritiyoruz arkadaşlar. Ve bunun sonuçlarını da yaşayacağımız aşikar. Bu korkulan sonuçlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yani küresel ısınma olursa erozyon şiddetlenir mi? E daha çok ısınmak demek, daha çok kuraklık demek, daha çok kuraklık demek, daha az nem demek. Nem olmayınca bitki örtüsü olmaz. Bitki örtüsü olmayınca da ne olacaktır? Erozyon şiddetlenecektir. Erozyon ne demekti? Hemen hatırlıyoruz. Erozyon toprağın süpürülmesi demekti. Bitki örtüsünden yoksun toprağın ilk katmanlarının arkadaşlar ne yapmasıydı? Süpürülmesi olayısıydı. Buzulların erimesi e zaten ana faktör bu. Isınacak, buzullar eriyecek. Buzullar eriyince denizler ne yapar? Daha çok su olur. Dolayısıyla denizler yükselir. Denizler yükselirse karalar, karaların üstü sularla kaplanır. O zaman kullandığımız sahiller denizlerle dolacaktır. Dolayısıyla deniz gelecektir. O zaman bazı canlılar yok olacak mıdır? Evet, yok olacaktır. Bunların hepsi birer sonuçtur. Fakat C şıkkı volkanik faaliyetlerin artması, iç kuvvetlerle alakalı bir faaliyet arkadaşlar. Yani diğerleri hep dışarıdan kuvvet. Ama bu iç kuvvet olduğu için bunu etkileyemez diyoruz. Gene şu sorumuza bakalım arkadaşlar. Kara biyomlarının sınıflandırılmasında hakim doğal bitki örtüsü kriter olarak kullanılır. Evet, şimdi biz kara biyomlarını geçen haftaki dersimizde görmüştük. Nelerdi bunlar bu kara biyomları dediğimiz? İşte tundra biyomu, çöl biyomu, orman, yağmur ormanları biyomu, karma ormanlar biyomu gibi biyomları görmüştük arkadaşlar. Bu biyomlarla, yani bitki örtüsüyle ve zaten adı üzerine yağmur ormanları biyomu, ormanla bir biyom, tundra biyomu dediğimiz bir biyom. Bitki örtüsüyle canlı çeşitliliği arasında ne vardı ya da hayvan, yani flora ile fauna arasında bir bağ vardı. Diyor ki hangisinde böyle bir bağ yoktur? Burada hemen gözüme iki numaralı yer, Çarpıyor arkadaşlar. iki numaralı yerde bitki örtüsü yok ki. Dolayısıyla hayvan örtüsüyle yani bitkiyle florayı ile faunayı birleştiremiyorum. Dolayısıyla cevabım iki arkadaşlar olarak karşımıza çıkacak diyoruz. Diğer yerlere de baktığımız zaman arkadaşlar işte gördüğünüz gibi şurada büyük bir ihtimalle çalılık biyomu vardır. Burada tundra biyomu hakimdir. Burada Akdeniz biyomu hakimdir diyebilirim gibi. Şimdi geldiğimiz zaman arkadaşlar bu flora ve faunaları öğrenmiştik. Şu sorulara da bakalım. Bir konumuz kaldı. Görselde verilen tayga biyomu aşağıdaki ülkelerden hangisinde görülür? Şimdi tayga biyomu bilmiyor bile olsam tayganın ne olduğunu, bir kere soruda kar örtüsü var, çam ağaçları var. Tayga biyomu arkadaşlar iğne yapraklı ormanların olduğu alan. Sibirya, Rusya'nın yukarı kısımları gibi yerlerde görülen bir ağaç türü arkadaşlar. Zaten iğne yapraklı ağacı duyuyorsanız hemen iğne ile, yani iğne yapraklı ağaçlar daha çok nerede size ne hatırlatıyor iğne yapraklı deyince? Çam ağacı. Çam ağacı deyince ne hatırlıyoruz? Yılbaşı, kar, daha çok hatırladığımız şeyler. Dolayısıyla hemen karla bir bağlantı kuruyorsunuz ve buralar diyorsunuz ki soğuk yerlerdedir. E soğuk yerler neresi dünyada? Kuzeye yakın, yani kutup, kuzey kutup noktalarına yakın alanları söyleyebilirsiniz. İşte Sibirya, yani Rusya'nın yukarı kısımları, Kanada söylenebilir. Dolayısıyla bu ormanı nerede görürsünüz ya da tayga biyomunu, tayga ormanlarını nerede görüyoruz? Kanada'da görüyoruz. Zaten Brezilya çok sıcak, Nijerya çok sıcak, Yeni Zelanda çok sıcak, Endonezya çok sıcak olarak karşımıza çıkıyor. Diğer sorumuza da bakalım. Kanguruyu vermiş arkadaşlar. Bu kanguru nerededir? Hemen hayvanla yer eşleştirdiğimiz zaman zaten Avustralya'da olduğunu biliyorsunuz. Özellikle bu sene Avustralya'yı iyice öğrendik. Nereden? Büyük bir yangın geçirdi biliyorsunuz ki orman yangınlarıyla işte kanguruları yandı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yani bir kısmı. Dolayısıyla hemen Avustralya ile kanguruyu eşleştirebiliriz diyoruz. Diğer yerlerinde neler olduğuna bakalım. Gene her zamanki gibi ekvatoru çiziyorsunuz. Ekvatoru çizdiğiniz zaman iki numaralı yer neresi acaba diye düşünüyorsunuz. Hemen ekvator üzerinde Amazon olduğunu görüyorsunuz. üç numaralı yer arkadaşlar çöl, büyük sahra büyük bir ihtimalle. bir numaralı yer Amerika'nın orta kısımları, yani Dallas, Texas, dolayısıyla biraz çöl alanları ya da çayır biyomlarının olduğu yerler gibi düşünelim. dört numaralı alana baktığınız zaman arkadaşlar bu V'mizde var. Bu V'nin bulunduğu alan arkadaşlar Hindistan, Hindistan işte etrafındaki Çin, Japonya neydi arkadaşlar? Buralar muson ormanı, dolayısıyla orman biyomuna, karma orman biyomuna giriyordur diyoruz.
Hmm. Bu çok kolay bir soru ama eğlenceli olsun diye çözelim. Yukarıdaki numaralarla verilen görsellerde fauna üyeleri içerisinde hangisi diğerlerinden farklı bir biyomda yer alır? Zaten yani bize bitki örtüsü veriyor arkadaşlar. Bunlar neydi? Ot topluluklarına uzun boylu savan diyorduk. Bakın hayvanın ayakları gözükmüyor. Uzun boylu ot topluluklarını anlayabiliyor musunuz? Dolayısıyla bunların hepsinin ortak biyomu e, savan biyomu iken zaten deve çölde olduğunu biliyoruz deyip geçiyorum arkadaşlar. Şimdi geleceğim konu arkadaşlar, asıl anlatmak istediğim diğer bir konu besin zinciriydi. Besin zinciri dediğimiz olay ne demek arkadaşlar? Yani her canlı hayatta kalabilmek için tüketir. Tüketerek ne yapar? Dolayısıyla canlı hayatımızı devam etti. Peki ne tüketiyoruz ben insan olarak? İşte otları yiyorum, yani bitkileri yiyorum ve hayvanları yiyorum. Dolayısıyla bu şekilde bir şekilde enerji elde ediyorum bu hayvanlardan. İşte burada sırayla gelinen hayvan döngülerine arkadaşlar ya da canlıdan canlıya bu geçiş olaylarına biz besin zinciri ya da enerji akışı diyoruz arkadaşlar. Bu besin zincirinin ilk basamağı fotosentezle başlıyor arkadaşlar. Yani ilk canlılar bizim için yeşil bitkiler ve alglerle bazı bakteriler olabilir. Bunlar güneşten gelen enerjiyi ne yapıyorlar? İçlerine hapsediyorlar bir şekilde. Yani kaynaklarını güneş dışarıdan. Dolayısıyla bunlar büyümeye başlıyorlar. Bu yüzden bakın dünyadan bir şey tüketmeden yukarıdan gelen güneşin etkisiyle tabii su ve karbondioksiti de kullanarak içlerindeki enerjiyi glikoz ve oksijene çeviriyorlar arkadaşlar. Ve bunlara biz üreticiler diyoruz ve enerji akışının ilk başında olan canlılar bunlar arkadaşlar. Fotosentez sürecini görüyorsunuz, enerjiyi alıyor. Oksijen ve glukoz olarak karşımıza çıkartıyor bu canlı ve dolayısıyla suyu da bu arada kullanıyor tabii ki. Fotosentez ile üretilen bu besin arkadaşlar daha sonra diğer canlılara geçiyor. Biz bu zincire besin zinciri diyoruz arkadaşlar. Bu besin zincirine baktığımız zaman bir ekosistemde, yani dünyamızdaki ekosistemde işte güneşten alıyor, yeşil bitkiler oluşuyor, onları yiyen ilk canlılar var. Dolayısıyla otçul diyoruz, otla beslendikleri için onları yiyen etçiller, hem otçul hem etçil yiyen bizler ya da orangutanlar gibi canlılarla da arkadaşlar besin zinciri devam ediyor arkadaşlar. Birinci besin zincirimiz arkadaşlar bizim Hemen bakıyoruz. Ha, bu arada şunu da söyleyelim. Adı, bu bir en, e, canlıdan diğer canlıya bu enerji akışına, yani bir sizin bir besin yiyerek, bir besin yediğiniz zaman arkadaşlar, bir bitki işte marulu aldınız, salatada yediniz. Yediğiniz anda size geçen enerji akışına biz trofik adını veriyoruz. Yani trafik gibi bir akış var arkadaşlar orada. Ve siz bir trofikle bir enerji alıyorsunuz o neden? Şeyden, besinden. Yeşil bitkilere arkadaşlar kendi canlarını yapabilen canlılardır ve biz bunlara aynı zamanda kelime olarak ot diyoruz ya da ototrof diyoruz arkadaşlar. Kendi kendilerine üretebiliyorlar. Başka bir canlıya çok ihtiyaç duymuyorlar. Dolayısıyla biz bunlara ototrof ya da üreticiler diyoruz. İkinci kısımda ise bitkilerle beslenen, yani o üreticileri yiyen canlılar var. Biz bunlara birincil basamak diyoruz. Tüketiciler, birincil tüketiciler ya da herbivarlar diyormuşuz arkadaşlar. İşte geyik, tavşan, inek örnek verilebilir arkadaşlar. Ya da bildiğiniz diğer otla beslenen bütün canlılar buna örnek. Daha sonra sadece et yiyenler var. Et yiyenlere biz ikincil tüketiciler ya da karnivarlar diyoruz. Kaplanla tilkiyi vermiş, aslan olabilir. Ve bunun dışında arkadaşlar bildiğimiz birçok hani canlı var biliyorsunuz diyorlar. Bir de hem et hem ot yiyenler var arkadaşlar. Bunlara hepçil de deniyor arkadaşlar. İşte ötekilere de şöyle de denebiliyordu arkadaşlar. İşte hani otoburlar var dedik, yani e, ot üretenler. Sonra bunları yiyenler var. Otçul. Sonra sadece et yiyen ikincil tüketiciler, etçil. Bunların her ikisini yiyene de Türkçe olarak hepçil demişiz arkadaşlar. Bu da ayrı bir deyiş olarak karşımıza çıkıyor. Tüketiciler içinde hem etçil hem otçul olanlara da omnivarlar diyoruz. İşte örnek olarak orangutanı vermiş. Aynı zamanda ayı da hem otçul hem etçil olarak karşımıza çıkan diğer bir hayvan diyoruz. Son basamak olarak arkadaşlar, yani üreticilerden tüketicilere, tüketiciler sonra tüketti, ne oldu bu enerjiyi? Yani öldük gittik ya da ne olacak? Yani vücudumuzdan bir şekilde de atıyoruz biliyorsunuz. Sonra bunlar ayrıştırılıyorlar arkadaşlar. Ölen canlılar parçalayıcı dediğimiz ayrıştırıcılarla ne oluyorlar? Yok oluyorlar arkadaşlar. Yani en son dönüşümümüz bizim, yani bütün canlıların inorganik madde dediğimiz fosil yakıta doğru gidişimiz var diyoruz. Burada da e, hangisi doğrudur demiş soruda.
Herbivar, omnivar ve karnivar olarak vermiş arkadaşlar. Doğru olan şıkka baktığımız zaman e, bir doğru herbivar, dolayısıyla otçul diyoruz. İkincisi karnivar olarak o doğru arkadaşlar diyebiliriz. Ama bu da nedir diyoruz ki? Ee, bunun da bununkisi yanlış verilmiş. İki omnivar değil. Bu da karnivar olacak. Yani etçil bir hayvan olarak karşımıza çıkıyor diyoruz. Tüketiciler içerisinde hem etçil hem otçul olanlara omnivar adı veriliyor. Yani her ikisini de yiyen canlılar omnivar. Hangisi omnivara örnek verilebilir demişler arkadaşlar. Fareler veriliyor. Biliyorsunuz hem peynir tüketiyorlar, hem işte buldukları başka canlıları, böcekleri yiyorlar gibi karşımıza çıkıyor denilebilir. Bu besin zincirlerinde arkadaşlar besin ağı taşınır arkadaşlar. Bu besin zinciriyle de çok ilginç olarak şunları da söyleyelim. Güneşten gelen enerjinin tek kaynağı güneş, yani ilk enerji kaynağımız güneş. Bir kısmı üreticiler tarafından, yani fotosentez yoluyla biliyorsunuz bitkiler tarafından tutulmakta, enerjiye çevrilmekte. Otçular bitkilerden aldığı enerji ile yaşamlarını sürdürüyorlar. Etçiller yaşamlarını sürdürecek enerjiyi otçullardan, ekosistemlerin çoğunda enerjinin önemli bir kısmı da en son ayrıştırılıyor. Burada bilmemiz gereken arkadaşlar, enerji akışı döngüsel değildir. Sadece tek yönlüdür. Yani geriye dönüşü yok. Ondan ona, ondan ona, ondan ona enerji hep de geri gidiyor. Bir içerisinde yüzde on kuralı ne demek? Yani siz bir canlıyı tükettiğinizde sizin o canlının ne kadarı enerji olarak size geri döner? Sadece yüzde onu dönüyor arkadaşlar. yüzde doksanı enerji olarak işte doğaya dönüyor diyoruz. Aşağıdaki piramitte de kalori değerleri verilmiş ve bu kalori değerinin bize gelene kadar olan kısmına bakıyoruz arkadaşlar. Yani bir kilogramlık hücre yapımı için, bir kilogramlık hücrenin oluşması için bile düşünebilirsiniz. Bu enerji piramidinde her trofik seviyeden, bunlara enerji akışı olan yerlere ne diyorduk? Trofik seviyeler diyorduk. Diğerine yüzde onu taşınıyor. on bin kilogramlık alg bin kilograma düşüyor. bin kilogram yüz kilogram küçük balık yapıyor. Bu on kilogram levrek yapıyor. Siz on kilogram levrek yediğinizde ancak bir kilogram insan yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla enerjinin gidişatı ve dönüşüyle ilgili de bilgi edinmiş oluyoruz arkadaşlar.
Besin piramidinde besin zinciri boyunca canlı sayısında azalma olur. Örneğin bir tavşanın yaşamını sürdürebilmesi için yüz binlerce bitki gerekir arkadaşlar. Yani bir azalmanın olması da normal. Bir tilkinin yaşamını sürdürmesi için de kaç tavşan? Birkaç yüz tavşan gerekiyor. Yani anlatmak istediği şu arkadaşlar. Küçük şeylerin tüketimi daha fazladır yukarıya doğru gidildikçe gibi düşünebilirsiniz. Yani tavşan, tavş, e, bir tavşanın yaşamını sürdürebilmek için bitki, yüz binlerce bitki gerekiyor. Yüz bin. Bir tilki için yüzlerce tavşan yeterli. Bu durum her trofik seviyede bu şekilde bir akışla devam ediyor diyoruz. Konumuz buraya kadardı arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Bir daha.